Şimdi balık geceleri bu barç dediğimiz duba aslında.
Hı hı.
Orada silolarımız var. Yem kontrol odaları var. Bu barçların üzerinde ışıklar oluyor. Geceleri o kafesler aydınlatılıyor. Bu futbol sahalarını aydınlatmak için kullanılan ha.
Büyük prodüksiyon. Onun gibi bir ışık, büyük ışıklar aydınlatıyor.
Aynen ışıklarla aydınlatılıyor. Bunun olayı mesela kötü havalarda şimşek çaktığı zaman özellikle levrekte oluyor bu. Balık ani ışık strese giriyor. Sürekli dönmeye başlıyor. Dönerken balık ağzıyor, birbirine sürtünüyor. Pulları dökülüyor. Pullar dökülünce de tabii bütün hastalık kapmaları artıyor. Direnci azalıyor. Balığın üzerine yaralar oluşuyor. Mesela kötü havalarda, şimşek ya da yağmurlu havalarda ertesi gün bakman gerekiyor. Balıkta bir zedelenme var mı? Geceyi nasıl geçirmiş? Ona göre de gün içinde devam ediyor işte.
Vay be, bayağı ilginç. Ben bu tarafını hiç düşünmemiştim. Şimşek çaktığında balık bundan etkilenip strese girip hastalık kapıp ölecek gibi geliyor.
Ölüyor. Evet. Ölmesi ayrı oluyor. Öldükten sonra mesela ölmedi diyelim. Balık sürtünürken pulları dökülüyor. Pul dökülünce bu sefer korunması azalıyor. Belli bir süre sonra hastalık kapma riski daha çok artıyor. Hasta oluyor. Bu sefer bir balık hasta olunca